Asrın felaketinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem sonrası ilk Kurban Bayramı Çarşamba günü idrak edilecek. Buruk geçecek olan bu bayramda vatandaşlar bayramlık şeker geleneğini de sürdürmeye çalışıyor. Bu kapsamda yaşanan depremde iş yerini kaybeden şekerlemeci Hasan Dilbirliği, kendi imkanlarıyla kurduğu konteyner iş yerinde vatandaşların şekerleme ihtiyacını karşılıyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan şekerlemeci Hasan Dilbirliği, vatandaşların bayram şekerine ilgisinin yoğun olduğunu söyledi.
İş yoğunluğumuz arttı mı derken şöyle bir şey var. Bu bayram zaten buruk bir bayram yaşıyoruz. Rabbim bundan geri koymasın. Biz de müşterilerimize ve vatandaşımıza Maraş'ımızı tekrarından ayağa kaldırmak babında eski iş yerimizi tekrarından buraya kurduk. Tekrarından da faaliyete geçirmeye çalışıyoruz inşallah. E, hizmet vermeye de devam ediyoruz. E, şimdi iş yerimiz tamamen dediğiniz gibi komple yıkıldı zaten. Biz de buraya konteyner tekrarından kurduk. E, tüm müşterilerimizi bekleriz. İnşallah daha kötü günler olmaz. Rabbim beterinden saklasın. Bu günlerini aratmasın kurban olduğum. Yani e, şimdi bu süreç içerisinde daha çok merdiven altı şekerleme ve şekerci grupları var. Onlara dikkat etsinler. Vatandaşlarımızı buradan uyarıyorum. Merdiven altı şekerlerden sakınsınlar. Çünkü e, gıda zehirlenmesi falan olabiliyor. E, kendi aile bu zamana kadar yaptıkları yerlerden alışverişlerini yaparlarsa seviniriz. Şimdi e, normal şeker, çikolata, kahve bunlar e, olmazsa olmazlardan biri. E, bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Yani şimdi ilgi alaka açtığımız için yerimizi çok seviniyorlar. E, yani şu anda da eskiki gibi olması mümkün değil ama yine ilgi var yani maşallah.
Bayram yoğunluğu var mı peki abi?
Bayram yoğunluğu da aynı şekilde var yani. Milletimiz yani bayramını yapmaya çalışıyor.